Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Cut the Rope'un 7. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Fabrics Box'u tamamlamıştım. Bugün 3. kutusu olan Foil Box'tan 1. seviyeden başlayıp 10. seviyede bitireceğim. Evet, hazırsınız, başlıyorum. Evet. Burada yeni bir şey var, bakın. Böyle bastığımızda böyle hareket ettirebilme diye. Evet. Gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet. Bunu nasıl yapacağız? Böyle olmadı. Evet. Reklamdan sonra girdim. Evet. Şöyle alırsak ve şuradan da şöyle kesersek. Evet. Gördüğünüz gibi seviyeyi tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet, bunda arıza çıkmadan geçebilirsek. Evet, bunu da tamamladım gördüğünüz gibi. Evet, bakalım nasıl yapabiliriz. Abi, kaçırdım ya hedefi.
Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet. Geçmem gereken son bir seviye kaldı. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde 11. seviyeden başlayıp 20. seviyede bitireceğim Foil Box'tan. Evet, size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Bolot 43 TV Games ve Buğra Pro Play kanallarına da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader ve Lego Star Skin Sato kanallarına da abone olursanız sevinirim. Evet, videoma like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.